Hepinize selamlar dostlarım. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün dört kişiyiz. Ee, bir antrenman yapacağız. Şu an Yağız Aga'yı bekliyorum. Yağız gelecek. Ee, sonra aşağı doğru yürüyeceğiz. Şu an zaten kaydı. Ama pozlamam lazım. Bakayım. Abi millet mal mal bakıyor böyle.
Ya boş ver kanka.
Evet, Yağız Aga geldi. Dur şöyle.
Selam beyler.
Evet.
Genç
Biraz hava soğuk gibiydi. Biraz ısındı şimdi. Ya da bana öyle geldi, bilmiyorum. Neyse görüşürüz. Evet. E, objektiflerimize Gottier Bilo ve Çağatay Çiçekçi girdi. Selam dostlar. El salla kameraya.
Şey.
<laughs> Gözlükleriyle adam basıyor ya.
Kardeşim.
Neyse biz buluşalım. Sonra görüşürüz.
Dolaşımını hisset.
Evet, Çağatay Aga'yla nasıl asılır onu öğreniyoruz.
Çene kaslarının arasında geçen o ince yay şeklindeki mitokondrileri <laughs>
Evet Bilal Aga, ne yapıyorsun?
kendini hazır hissettiğinde
Bir şey yapmıyorum şu anlık ama yapacağım.
Hadi bir çek de görelim ya. <laughs>
Başlattım oğlum, geçsene. Dur lan bekle oğlum.
Hadi bir tane daha. Haydi.
Haydi Umut.
Anlayana ayakta anlatıyoruz. Anlamayana yatırıp anlatıyoruz demek bu. <laughs>
Lan buradan. Lan. Lan.
Haydede gibi oluyorduk haydede.
<laughs>
Evet.
Dalga dalga.
İki. Lan kapandı.
Şarjı mı bitti lan? Umut Aga yarar gibi forma geldi.
Heh, gene geldi ekran. Şu an kayıtta.
Tamam.
<laughs> Amına koyayım ya, kayıt yerine geç.
Amına koyayım ya.
Amına koyayım ya. Ya yeter ya yeter. Neyse bak.
Bir, iki,
Baby, you understand me now.
üç, dört.
If sometimes you see that I'm mad, don't you know no one alive can always be an angel?
Şimdi buraya. Gel.
Ya oğlum. <laughs> Ne oldu bu?
When everything goes wrong, you see some bad. But I'm just a soul whose intentions are good. Oh Lord, please don't let me be misunderstood.
Ama bakayım ortam testosteron kokuyor şu an. Ver bakayım bir kanat.
Prodüksiyon yeni
Bir kanat ver. Uy, onun avradını. Kardeşim spor hakkında yalan söylemem. On numara vücudum var. Oo, birisine gönderme mi bu? Lanet olsun.
Ay onu koyma.
Bir şey olmaz. Bir orijinal.
Buradan Serdar Akton'da görürse bana.
Evet. Selam olsun. YouTube'dakileri anlat kanka şimdi. Ne yapacağız ilk?
Kendin bak.
Evet sayın izleyenler.
Uzat kendini bak.
Ee, ilk öncelikle dipsimizi beş tekrar olmak üzere bitiriyoruz.
Başlangıçta böyle yap. Oha, ayaklarım ne kadar büyük amına.
Sonra şu bölgemizde triceps dipsimizi veriyoruz. Yine aynı şekilde beş tekrar. Sonra buraya yatıyoruz. Güzelce nizami şınavımızı beş tekrar olmak üzere tekrar çekiyoruz. Sonra tekrar başa dönüyoruz. Aynı şekilde bu işi durana kadar, velhasıl kelam ölene kadar devam ediyoruz.
O yüzden
Kazanan kazanan bir litre su kazanacak efendim. <laughs>
<laughs> o zaman başlasın yarış. Hadi bakalım. Başla.
Hadi bakalım. bir, iki, üç, dört, beş. Tamam, sağ ol. Go.
Evet. bir, iki, üç, dört, beş, sal. Şınav. bir, iki, üç, dört, beş. Tamam. Dip. bir, iki, üç, üç.
Yok gelmiyor.
Toplam kaç oldu? on sekiz.
Onları yaparım ama gelmiyor.
Evet.
on sekiz. Toplam on sekiz yaptı.
Tamam, sıra çağır.
Tabii ki. Geç.
Başla.
Bir, iki, üç, dört, beş, haydi. Bir, iki,
iki bin yetmiş yedi.
Oğlum bir insan
Merhaba.
Gelsin.
nasıl bu kadar kaslı kaslı gözük kaslı gözüküyor amına koyayım.
<laughs> Oğlum.
Vallahi bak.
Bir form analiz yapalım.
Önemli olan kardeşim.
İyice yağlanmışsın ha bu arada.
Kaç kilosun şu an?
Önemli olan
altmış altı buçuk.
Bilal sen kaç kilosun?
altmış.
Sen yetmiş bir kilo.
bak kardeşim. yetmiş üç. Bak kardeşim. Biceps anatomisi bu şekilde bak. Anladın mı?
Adamın adam ya.
Önemli olan önemli olan kasın, bak önemli olan
Eskiden daha büyük değil miydi yalnız kolları?
Kanka şu an <laughs> ya
<laughs> şimdi buradan
Aynen.
adamı davardan vuruyorsun.
Damarlı.
<laughs>
Buradan buradan Bilal'e selam olsun. <laughs> Anladın mı?
Oo, bir disleşme var, lanet olsun.
Bir de bir de şunu söyleyeyim.
Çağatay bana bize bulabilecek adam mı?
Uy, bir saniye, birisi hemen ani harekete girdi şu an.
Evet. <laughs> Kanka bacak orman gibi amına koyayım.
Hadi bakalım.
Şu bacaklara bak.
<laughs>
Jungle'ım oğlum ben.
Uy, masa kaçılıyor ha. Kesinlikle telif yiyeceğiz. Hadi bakalım başlayalım.
Buradan Masaka sevenlere de selam olsun.
Evet.
Like atarsın.
Selam dünya.
<laughs>
Masaka göt. Şaka.
Ne oluyor lan?
Sizin ne için yapar?
Her şey tamamen şov hareketidir.
Evet, e, kameramın şarjı bitti. E, sağ olsun arkadaş Yağız agam telefonunu verdi, benim telefonum yok. Telefonum var ama tuşlu telefon. E, antrenmanımız bitti. E, Instagram için, postluk için ya da daha doğrusu hikaye için falan fotoğraflar çekindik. Bu arada arkadaşlarımın hepsinin Instagram hesapları açıklamalar kısmında var. Benimki de var. Hepsini ta- yani takip ederseniz sevinirim. Ee, kanala da abone olmayı unutmayın. Çünkü abone olursanız daha güzel içeriklerle karşınıza çıkabilirim. Şimdi yemek yiyeceğiz. Ondan önce bir lavaboya gidiyoruz. Çünkü bayağı su içtik. Öyle. O zaman görüşürüz. Evet, tekrardan selam. Ee, şimdi bir bakalım Beypazarı var mı ona bakacağız. BİM'de maden suları tekli satılmıyor. O yüzden BİM bizi duy buradan. Ve Beypazarı'nı getir lütfen. Öyle tekli satılmıyormuş. Yani o yüzden şimdi bakacağız bakalım. İlk başta bir maden suyu alacağız. Zaten benim yanımda yemeğim. Ee, füme falan alırım. Bilmiyorum. O zaman sofrada görüşürüz diyelim. Şş, şş, şunlara bak şunlara. <laughs> Sen ne diyordun?
Güzel bence.
<laughs>
Hello.
Beli ikinci adım, üçüncü, üçüncü adım oluyor.
Evet. Ee, dur lan koyalım. Koy kanka.
Ne? Hayat ol mu? Hayatta ol. Hayat dolu ol.
Evet.
Yaşa. Yaşar yarar.
<laughs> İç babası rahatla deme çek.
Çek baba suyu rahatla demiş Cage.
Uy.
Ne oluyor lan? Kim lan bu?
Şimdi İzmir'de yaşamayan arkadaşlar için söyleyeyim Aşık Veysel.
Bu
Aşık Veysel. Ee, <laughs> Aşık Veysel.
adam Türkiye çapında.
Aşık Veysel'e toplam kaç e, tip insan gelir? Şimdi bilmiyorum tamam ama bir, kekolar. İki, içmeye gelen amcalar. Üç, bizim gibi spor yapmaya gelenler. Dört, bisiklet sürmeye gelenler. Beş, koşu yapanlar. Ondan sonra onlar spora giriyor ama.
altı,
Altı, gitar çalanlar. Onlar da biz, onda da biz varız.
yedi,
Yedi, sevişmeye gelen ergenler denebilir.
sekiz
Sekiz ne kanka? Sekiz ne?
tablacılar
Tablacılar. <laughs> Ve e, dokuz TikTokçular. Lanet olsun, evet burada TikTokçular var.
ve on da vloggerlar.
Öyle aa, lan ne diyorsun lan sen? Ne diyorsun lan sen? <laughs> Sofradan herkese selamlar. Şey, Kurtlar Ormanı sofrası. <laughs> Lan lan.
Mezun tayfa.
Mezun tayfa arkadaşlar. Mezun tayfa.
Hadi artık bir sokucu tayfa desin.
Şey var ya, bir tane şey var. Kamera kime gelirse duruyor böyle.
Arkadaşlar e, neyse e, şimdi yemekleri göstereyim ben. E, ben kendim makarna hazırladım kendime. Yumurtalı makarna bayağı güzel oluyor. Onlar aslında herkes... Oğlum benim hindi fümem nerede lan? Ha burada. Bir tane hindi füme aldık. <laughs> Mehmet dedim. Ya ne olacak ama telif mi atacak?
Reklam yapma dedi, donate dedi.
<laughs> Şöyle arkadaşlar hindi füme aldık. Ondan sonra onun yanına şey aldık. Ne lan bunların ismi? Tam buğdaylı sandviç ekmeği, evet. Böyle bunları yiyeceğiz.
Bunun markasını görseniz de önemli.
Meyve almadık.
Arkadaşlar, arkadaşlar ben size şimdi bir tane tarif göstermek istiyorum.
Evet.
Sokucu tayfa yemeği.
<laughs>
Tayfa yemeği. Böceğimizi ilk önce böceğimizi paketimizin üzerinden atıyoruz. Kural bir. İki.
Tuzu yokmuş lan makarnanın.
İki. Biz bunu neyle açacağız amına? <laughs> Açıkmış arkadaşlar, benim suçum, özür dilerim.
<laughs>
Üç. Üç. Hindi femin ananı.
Ayda. Oğlum beş saniye kuralı var, alsana.
Hiç sorun değil. Moralimizi bozmuyoruz.
Hiç sorun değil, hiç sorun değil.
Moralimizi bozmuyoruz. Katlıyoruz.
Temizleyebilirsin, temizleyebilirsin.
Kanka katlıyoruz kanka, o yara yedi orada.
Oğlum hepsini niye koyuyorsun lan, manyak mısın?
Katlıyoruz. Böyle yapıyoruz ve yememize devam ediyoruz.
Lan oğlum. Hepsini koyma. Bak. Evet. Gazi Aga'nın yerine geldik. Fight Club falan. Şurası arkadaşlar. Böyle. İçeride görüşürüz. SMYRNA e, Bornova Spor Kulübü'ndeyiz arkadaşlar. E, şimdi Gazi Aga'nın yanına geldik. Biraz boks yapacağız. E, şimdi arkadaşları göster. Evet, Çağatay yine burada basıyor.
Nasıl çıktı lan oraya?
Hadi yüzde otuz.
Gel üç kom sen kombinasyon yap, sonra ben geleyim.
Hadi. Ne?
Sol sağ.
Kol iş yap.
Aynen. Şu şu. Yap yap. Aynen sen.
Çok zor lan bu.
Aynen. Aynen.
Evet, boks öğrenmeye çalışıyoruz.
Aynen.
Kickbox mu? No. İşte.
Kapan. Sert vurmayacağım. Hadi.
Giderek gücünü arttırıyormuş değil mi? <laughs> Bir koyuyor.
Vur oğlum değsin lan.
<laughs>
Değsin. Değsin.
Uy.
Aynen.
Bak kanturlu ya.
Bu arada evet, <laughs> Bilal'le kanka fazla vurmayacak.
Hayır tamam. Etki.
Al gardını.
Gel. Vallahi vurmayacağım. Gel.
Yavaş vuruyor bile <laughs> vurmasın diye.
Hadi hızlı vursam döver çünkü.
<laughs>
Bana bak. Vururken bana bak. Aynen.
Pardon, pardon.
Vur vur vur. Vur vur. Sert sert.
Sen vurma.
Sert.
Sen vurma.
Sert.
Gazi'de tık yok.
Kanka vur ya. Gel gel gel. Gel vur.
Kaçma, kaçma.
Gel vallahi vurmayacağım. Lan gel gel.
Vallahi
Bakıyorum ki. Vur vur vallahi vur. Bu, bu ne? Ha?
Bir koyuyor değil mi şimdi?
Böyle böyle yaptı.
<laughs> Bir koyuyor.
Hayır hayır. Böyle yaptı ya az önce. Yapsana tekrar.
Bu elim başlangıç şeyi şimdi.
Niye öyle yapıyorsun?
He?
Niye öyle yapıyorsun?
Alışkanlık olmuş.
Vallahi.
Takın birisi bunu. Sert vurmak
<laughs> Bilal iyi misin kanka? <laughs>
Bilal, Bilal al sen de bir tane tak.
Bilal. Bilal'in
Sen
Ben, ben, ben daha kaval vurmayacağım.
enerjisi bitti.
al sen tak.
Ne bu?
Kanka nasıl takıyorsun?
Kavallı. Gel kanki. Daha sert vurmanız için.
Bakın.
Efsane oldu ha Bilal. Bilal.
Uy.
Bu hangisi bu? Sol, sağ mı?
Hangi ayağın güçlü?
Kanka hangisi olacak?
Sol.
Sol ayağını getir kanki.
Yapma lan ben.
Bilal'i güzel kızlar etiketleyelim kardeşim.
Çok zor ya. Çok zor, çok.
Gel kanki at tekniği.
Atayım mı?
Hı, aynen.
Çek baba.
Kanki gelin gelin. Bak atacağın tekniği Bilal Reis de beğenmedi.
Oha yavaş.
Adam topa vurur gibi.
Topa vurur gibi vurdum.
Ama güzel vurdu cidden acıttı vallahi.
Evet Çağatay sıra sende.
Çağatay sende. Sen.
Şey değil mi?
Aa bileğin yamuldu oğlum.
Sen biraz da sert bırakın kanki. Son gücünü bassana.
Çok zor lan.
Güzel. Sen bas bir daha.
Basayım mı?
Aynen. Güzel.
Kırdım kırdım.
Oğlum topa vurur gibi vuruyor.
Oha! Oha! Bacak kırılıyordu lan.
Come on baby, look at.
Çek.
Kanki çevir biraz da. Beni çevir.
Tam niye kayıyor lan? Geleceğim yemin ediyorum.
Çevir beni, beni çevir. Beni çevir. Beni çevir. Üste doğru buraya vurmaya çalış. Ha bir daha.
<laughs> Oğlum kolları şey yap. Kartta tut.
Bir daha. Güzel. Sen, sen. Seri. Ha? Gördün mü? Bastı üç tane. Gel şimdi sen de. Bas üç tane. Güzel. Sen kanki.
Beyler dövüşe gidiyorum.
Oğlum buradan çekil, buradan çekil.
Kanki vur vur bir şey olmaz.
Bu dana gibi vuruyor, çekil. <laughs> Bu dana gibi vuruyor, çekil. <laughs> Oğlum bu nasıl bir...
Bacağımı hissetmiyorum arkadaşlar.
<laughs>
Şikayetçiyim.
Evet arkadaşlar, üzücü ama bir videonun daha sonuna geldik. Ne yapacağınızı biliyorsunuz. Beğenmediyseniz dislike'a, beğendiyseniz like'a, abone olmayı unutmayın.
Kanka çanta var bende bir de. Çanta var.
Evet arkadaşlar, bir diyeceğiniz var mı?
iki kilosu amına.
Bir diyeceğiniz var mı?
Sen şaka yapıyorsun.
Ah siktir lan o ha.
Kimse sikinli değil şu an.
Nasıl oldu?
Az önceki ne oldu?
Lan bir
Bir dakika dur dur.
Ortada başla.
diyeceğiniz bir şey var mı?
Oğlum ayağını tut lan.
El sallayın.
Üç deyince bırakacağız.
Neyse hadi görüşürüz.
İki.